Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz İbrahim?
Sizlerle beraber parkur oyunu oynuyoruz Roblox'ta.
Evet.
Hemen şimdi video geçelim.
Evet, hemen başlayalım bakalım.
Hadi ben gidelim.
Çok yavaş ya. Acaba ilerleyen yerlerde hızlanacak mı? Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. İbrahim galiba oynamış olabilir.
Ben direkt oynadım.
Bilmiyorum.
Ben oynamıştım sen gelene kadar.
Aa, biz gelince arkadan kapanıyor mu bakayım? Aynen.
Ben direkt geçtim. Ben burayı tekte geçtim.
Koşmaya, atlamaya gerek yokmuş ki burada da koşmaya gerek yok böyle. Bu basitmiş ya.
Selamünaleyküm.
Ha, tamam, buradan git.
Kırmızı, yeşil.
Tamam.
Ben bunları biliyorum.
İbrahim'i düşüreyim mi?
<laughs> Düşür.
E bunlar çok kolay.
<laughs> Değil mi? Hadi ben gidelim. <laughs> Ben gittim.
Allah. Checkpoint'imizi aldık. Ya bunlar çok kolay ama hep böyle mi sürecek ya?
<laughs> Bunlar hep basit. Gittim ben.
Ben intihar ediyorum.
İntihar ettim, ben de intihar ettim.
Aa, senin önüne geçtim.
Çünkü ben en son geldim.
Artık İbrahim. Burada da herhalde merdiven yok olacak, evet. Sende merdiven gözüküyor mu İbrahim ben gittiğimde?
Ha! Gözükmüyor. Şimdi gözüktü.
Ha, beni beklemek zorundasın o yüzden.
Olma, şimdi gözüktü, şimdi gözüktü.
İşte tamam.
Bekle beni bari.
Hadi İbrahim bekleyelim bakalım. Gel bili bili gel. Aa, düştü. Ben gidiyorum valla.
Ya bekle.
Ay, önce bitiren kazanır.
Ya of, beklemiyorum. Niye?
Ya ağlama ya. Lan düştüm. Geldin mi?
Ben senin arkandayım.
Sen de hala gelemeyin lan bebe.
<laughs>
Gel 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 gel. Lan yetişti.
Piu, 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 piu. Hoppa, hoppa, hoppa.
Ya bunlar çok kolay.
<laughs> Ya bu daha da kolay.
Başımdan lan bu renkler ne böyle?
Ben burayı teklerim.
Bunlar hep böyle kolay mı?
Düşerse biraz da.
Aha. Bak zıplamaya başlıyoruz artık. Aha düştüm.
Ben düşmedim. Selamünaleyküm. Hadi gel, gel kuçu kuçu.
Bak birazcık böyle.
Gel kuçu kuçu.
Bekle bekle. Ben aşağı atlıyorum.
Ben intihar edeceğim.
<laughs> Ya ben geçtim oğlum bile. Hadi gel kutu kutu gel.
Bakayım dümdüz gidince geçiyoruz mu?
Gel kutu kutu gel gel.
Geçiyormuş.
<laughs>
Kuçu kuçu yedireceğim şimdi sana. İbrahim arkamızdakine bak. Aa!
Ne?
Geçerler böyle.
Ya.
Bak ha.
Kırmızı biliyorum.
Aa böyleli.
Yeşil, sarı, mavi.
Oo tek attım lan.
Ben burayı tekte geçerim.
Bu kimmiş be?
Kapı geldi. Hayırlı, hayırlı, hayırlı.
Aa bak tamam. Güzelleşmeye başladı.
Ben de düştüm.
Güzelleşmeye başladı parkur böyle.
Böyle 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 böyle.
Bek bakalım. Koş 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 koş.
Ya! Düştüm. Koştum, koştum.
Evet. Aa ne oldu? An zıplamasak daha iyi geçeriz ha.
Ben zıplamadan geçtim.
Evet zıplamadan daha iyi geçiliyor.
Gel kutu kutu gel.
Aha böyle geçerler. Ben bak gene zıplamamak gerekiyor muhtemelen. Bir deneyeyim bakayım.
<laughs>
Aa zıplamadan düşüyorsun bunda arkadaşlar. Lan yanlış parkur.
Ben gidiyorum. <laughs> Yaşar. Ya bekle.
Aha ben geçtim. Hadi bakalım.
Düşüyordum, düşüyordum.
Sen misin lan bu? <gasps> Ay yanlış tuşa bastı ya. Ne oluyor lan?
Ya beni bekle yolun sonunda.
Hayır beklemeyeceğim. Önce bitiren kazanır.
Bekleme, sen adam değilsin.
Adamım.
Adam değilsin.
Önce bitiren kazanır abisi ya.
Ya hayır ya.
Ya ağlama ya.
Ya bekle bari.
Ya arkadaşlar bu bebek mi ya?
<laughs>
Beklemeyeceğim ki. Gel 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 gel. Oo gel bili bili gel bili bili gel bili bili gel bili.
Ya ya.
Aaaa! <laughs> Gel bili bili gel bili bili bili.
<laughs>
<laughs> Gel bili bili.
Ya.
Aa, checkpoint almış ya.
<laughs>
Üf neyse. Ay! Elim mouse'tan kaydı düştüm.
Gel küçük küçük gel gel. Gel küçük küçük gel.
Sen beni öyle düşüremezsin ki burada. Aa, kendi düşecekti.
Ya. Ya bekle ya.
Arkamızdakiler kayıp mı oluyor lan?
Ya bekle.
İnsafın yok. Bu ne saçma bir parkurmuş be. Çok kolay arkadaşlar bu.
Lan kolay. Kolay bu.
Is GG baby. Valencia. Aa dur bak bu zor.
Ben düşmedim.
Lan. Git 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 git. Gitsene.
Ana anne Falastini. Falastina.
Ben burada hiç yanmadım.
Aa, arkamızdakiler yok oluyor. Sen bekle. Bekle.
<laughs> Gel kutu kutu.
Bekle.
<laughs> Hayır, bana ne?
İbrahim bir gitsene, bir bak ne var. Gel bana ne? Ne oldu, korktun mu? Lan! Tam İbrahim'in ekranına bakıyordum arkadaşlar, düştüm ya.
Ya ben de düştüm.
Aha, easy.
Hayır, ben senden de öndeyim.
Lan bu beni geçmiş la.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Gel lan buraya.
<laughs>
Lan bak. Brrr. Arkadaşlar bitiyor, bakalım önce kim bitirecek? Önce kim bitirecek? Önce kim bitirecek acaba? Aa! İbrahim arkandan yılan geliyor.
Oğlum ben bitiriyorum. Benimki az kaldı bitirmeme.
Sen düşeceksin ki. Aa, düştün.
Tamam bana.
Şimdi seni yakalayacağım bak. Bak kim geçti öne? Kim geçti? Ben. Hadi bakalım sosislerden zıplayarak geçiyoruz. Sosis adam, sosis adam kazandı. Hadi gel sosis adam. Sosis adam gel bakalım sosis adam. Geliyor musun sosis adam?
Aa, sen bitiriyorsun.
Gel sosis adam gel. Hadi gel sosis adam. Hadi gel İbrahim, merdivene gel, merdivene.
Sen bekle orada. Bitirince bekle.
Hayır, ben şu an senden öndeyim. Sen oyunu bitiremeyeceksin.
Oo, ben camdan geçmiştim, düşmedim. Camdan geçtim, düşmedim.
Lan! Ya! Af, kim kazandı?
Ben evet.
Bitirdin mi? Gel bakayım buraya, bir şey göstereceğim, gel. Gel gel. Atla bakayım aşağı.
Aa, ben burada. Aa, puan aldım. Puan aldım.
Aa, bakayım ben alacağım mı? Oo, kasayı açtık. Hiçbir şey olmuyor.
Daha bekleyeceğiz sırayı. Bekle, ben tuvalete gidiyorum.
Evet, İbrahim gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, İbrahim geldi. Bakın arkadaşlar, ben İbrahim gelene kadar buradan ne keşfettim. Bakın buradan koşma alıyoruz.
Biliyorum ki ben. Oğlum ben düştüm aşağı. Ya.
Evet, ben de daha demin düştüm İbrahim bekliyorken, o yüzden buradan geliyorum. Arkadan alıyorum. Allah! Aa, kuyruğum çıktı.
Hadi zengini al, gel zengini al.
Ben zaten zenginim.
Yo, bunu alacağım.
Ha bu. Ben de zengin. Evet, İbrahim'le aynıyız. Bir de 50'lik alalım.
Selam. <laughs> Ben düştüm aşağı.
Yüzlük aldım. Evet, atlıyorum.
Lan!
Ya nereye gidiyorsun ya?
Arkadaşlar çok zevkliydi, bu da yapacağım.
Geldim. Burada oğlum, burada burada. Oğlum niye sen şey yaptın aynısını?
Allah! Bu da alacağım. Ya ben bunu istemiyorum.
Oğlum alınmıyor bende.
Bak geleceğim buraya, üstünde duracaksın. Allah bak çok hızlı gittim.
Ya duruyorum bak, duruyorum olmuyor bak, duruyorum olmuyor.
Bak geleceksin, üstünde dur böyle.
Heh, oldu şimdi.
Gel buraya. Sen hangisisin?
Zenginim tabii.
Sarı olan mısın?
He.
Gel bak yavaşça gel buraya. Dur hareket etme. Gel dur. Heh tamam aldın şimdi.
<laughs> Ben öldüm.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz karakterimiz çok küçüktü.
<laughs> Hadi aşağı düş.
Nerede durduk?
Oğlum biz buraları geçtik. Oğlum biz direkt bitirdik. Çok kolaydı. Değil mi?
Şimdi bakalım buradan bitirmeye çalışacağız bu da.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay görüşürüz.